Selam arkadaşlar, nasılsınız? Biz böyle bu sabah kızımla birlikte bize yakın böyle yeşilliğin olduğu bir yer var. Oraya geldik. Biraz resim yapıyor. Ben biraz kitap okudum. Nehir Mila da biraz kitap okumuştu ama açmayı unutmuşum oralarda kamerayı. Çünkü gidip böyle e, doğayla iç içe biraz vakit geçirmek istedik. Çok da keyifli. Değil mi Miloş? Ay. Ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum böyle.
Evet, tuval, tuvale taktık bu ara. Bu ara kameramın ayarlarıyla biraz oynadım ve eski ayarlarına geçemiyorum galiba. Hatta geçen size attığım videoda fark ettim. Ne diyorsun kendine? Hatta geçen size attığım videoda fark ettim. Yani o kadar kötüymüş ki netliği. Çekerken anlamamıştım. Tam da yağmur yağacak gibi. O kadar güzel ki böyle esiyor. Serin. Gerçekten yazın bu sıcaklarında bu serinliği özledik bence. Böyle biraz daha işte yağmur yağana kadar tadını çıkartalım istiyorum. De falan geçeriz. Yani bir saat kadar burada takılacağız. Mila'yı bugün erken kaldırdım. Geç uyudu akşam ve erken kaldırdığım için de eve gidince bir öğlen uykusu yapabilir bu minik bıdık.
Ya anne.
<laughs> Onu uyutabilirim. Efendim? Akşam da dışarıya çıkacağız. Böyle arkadaşlarımızla buluşacağız. Oraları da çekerim unutmazsam size. Şimdilik biz bu anların tadını çıkartalım. Bulutların güzelliğine bakın. Harika görünüyor. Böyle bir ağacın altında gölgeleniyoruz, keyifleniyoruz. Mira bebeğim. Tatlım. Düştü, oraya gidemem. Hop.
Şimdi size ne göstereceğim. Neden bu kadar geç aldım diye düşünüyorum bu yer silme havlusunu. Arkadaşlar yazın, özellikle yazın yani her gün ev sildiğimiz için, camlar sürekli açık olduğu için, toz olduğu için ben her gün siliyorum fix. Ve mükemmel ya, siliyorsunuz, atıyorsunuz, muhteşem. Bez yıka derdin yok, bezi durula derdin yok, aman bez pislendi falan filan. Yani gerçekten çok güzel. Sil at. Müthiş yani. Sleepy gerçekten bu işi yapıyorsun. Yapıyorsunuz yani. Benim Silva mopum vardı zaten. Bunu bilirsiniz. Senelerdir <laughs> kullanıyorum. Taktım direkt. Mis gibi şuralarından varsa sizin. Yoksa da e, Sleepy böyle şey de çıkartmış. Mop da çıkartmış Sleepy. Şimdi şöyle silmeye başlayayım Mila'nın odasından. Bu arada iz falan da bırakmıyor. Bence gayet iyi. Ben sevdim bayağı. Şu şekilde çıkartıyorum. Hatta böyle arka tarafı temiz kaldığı için ben şey yapıyorum, katlıyorum. Ah dur. <laughs> Şöyle katlıyorum böyle. İşte bıçak gözüme çarpan bir yer varsa. <laughs> Böyle gözüme çarpan bir yer varsa hemen alıyorum bununla da. Bir de hazır mutfaktayken size bir şeyler göstermek istiyorum. Ben bunu yıllardır kullanıyorum. Karadut özü. Gerçekten çocuklara da size de çok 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 faydalı. Faydalı çok fazla. E, suyla karıştırıyorum, sodayla karıştırıyorum, e, sütle karıştırıyorum, yoğurdun içine karıştırıp veriyorum Mila'ya. Böyle türetiyorum yani. Bu da tam bir ödem savar. Gerçekten tam bir ödem savar olur kendileri.
Sabahları bir tatlı kaşığı unutmazsam içmeye çalışıyorum. Ödem ve şişkinliğe birebir. Neden ikisini gösterdim? Çünkü ikinci ürün bir T L kampanyası var. Reklam falan değil. Böyle sürekli söylemek zorunda kalıyorum çünkü reklam değil. Tamamen tavsiye. Zaten senelerdir kullanıyorum. Buna yeni başladım. Şöyle. <laughs> Ama sevdim yani. Şişkinlik ve ödeme çok iyi geliyor. Ee, bir tanesini alıyorsunuz. İkincisi bir T L. Yani bir alana bir bedava gibi bir şey oluyor. Aşağıya linkini bırakacağım. Oradan bakarsınız. Bir de Sleepy Bez'in de linkini bırakacağım aşağıya. Çünkü onda da kampanyalar oluyor. Ona da bir bakarsınız.
Hı hı.
Ben temizliğe devam.
Anne.
Aşkım.
Sayısını yerden buldu.
Buradaydı işte anne.
Ama bu tek en, en çilekli değil mi?
Hı hı. Sence?
Çilekli.
Hadi gel. Tokuşturalım. Biz Mila'yla karadut özü <laughs> ve su karıştırıyoruz.
Sen yap, ben
Sonra böyle içiyoruz. Minik bardaklarımızda her gün bunu yapıyoruz. Sohbet ediyoruz değil mi? İçine buz atıyoruz. Nefis oluyor. Gerçekten tadı çok güzel. Mila, sence güzel mi tadı?
Hı.
Bence de çok güzel.
Ama sen buz kalmış kocaman. Benimki minicik bak.
Evet, hem de çok faydalı biliyor musun?
Hı hı.
Afiyet olsun arım balım peteğim. Mila kendisine üç tane buz atmıştı. Bana iki tane buz atmıştı. Sonra da seninki sıcak anne, benimki daha soğuk dedi. Sonra bir baktım benim iki tane buzum var. Hemen ne yaptım sonra?
Bir tane daha buz. Ama seninki yemiş miymiş ki?
Evet, kendime gittim yeni buz attım. Evet, erimedi çünkü yeni attım buzumu o yüzden.
Benimki yedi.
Seninki eridi. Benimki henüz erimedi. İstersen tadına bakabilirsin, soğuk mu? Benimki daha mı soğuk, bak bakalım. <laughs> Oy bin soğuk hem de.
Bin zor bin.
<laughs> Çok soğuk olmuş benimki. Ben çok buz koydum çünkü.
Çok yapıyorlar şuraya.
Ne yapıyorlar oraya?
Bu
Biz balkona çıktık böyle akşam üzeri, çok güzel oluyor balkon. Ekil ekil.
bak böyle, böyle inşaat yapıyor ya buraya.
İnşaat mı yapıyorlarmış oraya?
Hayır, buraya böyle dolduruyorlar.
Bilmiyordum.
Buraya kimse park etmesin diye yani.
Anladım bebeğim. Akşam yemeği için bugün dışarıya çıkacağız. Bu kameranın yine ayarıyla biraz oynayayım. Çünkü sanki, sanki karanlık gösteriyor gibi geldi. Ee, ama Mila'ya biraz bir şeyler yedireceğim şimdi.
Mama
Bazen yemeyebiliyor çünkü dışarıda hani sevmediği şeyler olabiliyor.
Mama, mama.
Ama sen bebek değilsin değil mi? Bebekler bence öyle konuşur.
Mama istiyorum canım.
Yani yemek yemek istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi vereceğim.
Anne yemek, yemek,
Ne yaptım sana ben?
e, makarna, e, makarna korktum ya.
Neyli, neyli makarna?
Dedi bu.
Çilekli mi?
Yes. Ay mama. Çilek, çilek, benim sevdiğim çilek.
Değil mi seversin? Of Mila çok güzel esiyor değil mi? Efil efil.
Ama
Zaten bugün hava da güzel. Güzeldi yani, böyle bulutluydu ve ara ara güneş açıyordu falan. Esiyordu sabah gittiğimizde de. Şimdi akşam üzeri biraz daha, bir tık daha serinlemiş. İnşallah yarın da yağmur bekleniyor. Ben böyle yağmurlu havaları pek sevmem. Çok kapalı olduğu için.
anne ben severim.
Ama yazın, evet ama yazın yani şu an çok sıcak olduğu için havalar, şu an ben de yağmuru seviyorum Milacığım. Sanırım kışın daha çok sevmiyorum Mila. Böyle çok yağmur çamur oluyor ya bir tanem. O yüzden ve böyle çok soğuk ve soğukta ıslanmak. ı-ı. Yaz yağmurlarını severim ama. Yazın yağan yağmurlar güzel oluyor. Ama kışın yağan yağmurlar çok soğuk oluyor ya.
Aslında kışın yapınca kışın em yağmur deyince em, em şey
Üşütüyor. Ne bebeğim?
em, em botlarımı diyeyim, montumu diyeyim, şemsiyemi diyeyim, gideyim, gideyim, git işte sonra parkta böyle gezeyim aynen her halini.
Evet değil mi? Sen çıp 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 oynuyorsun yağmurda bile, çok seviyor. Evet olabilir. Ay evet evet keyifli olur. Bence şey yaparız, böyle yaz yağmuru güzel yağarsa yine çizmelerini giydiririm sana.
Ve
Böyle parkta dilediğin gibi oynarsın. Çıp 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 zıplarsın.
ve de anne şey e, montumu diyeyim ve de şemsiye şemsiye.
Hmm, şemsiyeni de alırsın. Evet.
Unicornu değil mi?
Evet canım benim. Güllük saçların çok güzel görünüyor.
Anne, anne çıktım.
<laughs> Tamam hadi yemek yiyelim. Nasıl kızacak acaba? Çok merak ediyorum. Biz eve geldik. Videoyu artık burada kapatayım dedim. Birkaç bir şey söyleyip de. Ee, bugün bu akşam arkadaşlarımızla buluştuk. Yemek yedik. Arkadaşlarımızın doğum günüydü. Onu kutladık. İşte hep beraber böyle eşli <laughs> toplanıp da yemek falan yedik. Orada böyle pek bir şey çekemedim ama işte Mila pasta üflerken falan çektim galiba. Onları da eklemiş olacağım. İzlemiş olacaksınız. Bugün benim için dolu dolu bir gün oldu. Gerçekten böyle sabahtan akşama kadar <laughs> benim için dolu dolu bir gün oldu. Umarım böyle siz de keyifle izlediğiniz, sizin için de dolu dolu bir vlog olmuş olur. Bu videoyu burada kapatayım çünkü saat. Bakın saat. Saat kaç? Yeni girdik eve. Ah, göstermedim.
Mile'yi uyut. Mile'yi bugün iki gündüz uyutmuşum. Efendim canım.
Gel videomuza diyelim mi?
Tamam hadi izleyelim. Ee, şimdi üstümüzü başımızı değiştirip de artık Mile'yi yatırayım. Uyusun. Ben de yatayım. Buraya kadar böyleydi bugünümüzde. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.